Merhaba ve hoş geldiniz. Yapay zeka ve finans dünyasına adım atmaya hazır mısınız? Bu kanal size geleceğin ekonomisini, dijital parayı, yapay zekanın finansal dünyadaki etkilerini ve çok daha fazlasını keşfetme fırsatı sunuyor. Burada paranın ve teknolojinin birleşiminden doğan yeni finansal fırsatları tartışacağız. Yapay zeka bize geleceği tahmin ederken biz de bu geleceği birlikte inceleyeceğiz. İster yatırım yapmaya yeni başlıyor olun, ister dijital paraların dünyasında derinleşmek istiyor olun, her seviyeye hitap eden içeriklerimizle burada olacağız. Bütçenizi yönetmek, finansal hedefler belirlemek veya sadece teknolojinin ekonomiyi nasıl şekillendirdiğini öğrenmek, her şey burada. Ve evet, burada sadece bilgi almayacaksınız, eğleneceksiniz de. Finansal konuları eğlenceli hale getiriyor ve her anı daha ilgi çekici kılıyoruz. Yapay Para'ya abone olun ve dijital ekonominin bu heyecan verici dünyasına ilk adımınızı atın. Geleceği birlikte şekillendirelim. Hadi, geleceği birlikte keşfedelim. Yapay Para, geleceğin finans dünyasında sizi bekliyor. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.